Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Evet, güzel bir kartla başlıyoruz. İyileşme diyor. İkizler burçları için. Tılsım yaver. Sanki çözümsüz gibi görünen bir şey bir çözüme kavuşacak arkadaşlar. Kılıç yedilisi. Burada bunun çözüme kavuşmasındaki en önemli etken ne olacak biliyor musun? Kendi korkularınla yüzleşmek ve kendine karşı dürüst olmaktan geçecek bunun yolu. Bu iyileşmeyi getirecek önlemler, adımlarla ilgili kaçmış olabilirsin, oyalanmış olabilirsin, kendini basiretsiz hissettiğin bir durum olabilir. O durum neyle ilgili iyileşme ise, belki de böyle bir aa bir kal geldi bana dediğin, ay dur hazır değil değilim dediğin bir sürecin olmuş olabilir. Kılıç kraliçesi. Ama kendine karşı tırnak içerisinde biraz sert olacaksın. Ee, sevgili ikizler burçları önümüzdeki günlerde daha dürüst olacaksın. Daha net olacaksın. Bak iki tane kraliçemiz oldu bu sefer. Ve iyileşmesi gereken şeylere karşı daha mesela duygusal yaklaşmayacaksın da daha mantıklı yaklaşacaksın. Korkak yaklaşmayacaksın da bir bakalım hadi bir silkelen büyü kendine gel sorumluluk al diyeceksin kendine. Gör bunu ya da görmezlikten gelme diyeceksin. Kılıç kraliçesi adeta bu kılıç yedilisini sarsacak. Bak burada da hatta bir kadın var, burada da bir çocuk var arkadaşlar. Büyüyeceksin sanki. Anlatabildim mi? Buna artık bir şey yapılması lazım. Buna artık şöyle bir çözüm getirilmesi lazım. Bununla ilgili artık bir önlem, tedbir alınması lazım diye kendinle ilgili oluşturduğun kendi, bir silkelen, bir kendine gel. Hani böyle bir şey sanki. Harcamalarına dikkat et, para yetmiyorsa bak. Ya da işte o kişiye şans verme seni üzüyorsa. Böyle bir şey arkadaşlar. Ve bu uyanış, bu yüzleşme, önümüzde bu bulduğun pratik enerji, olaya daha pratik yaklaşman, daha gerçekçi yaklaşman. Bak burada terazi var, burada paralar var, hesap kitap yapılıyor. Senin iyileşme sürecinin kapılarını açacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Hemen tılsım yaverine de bir kart alacağım arkadaşlar.
Kupa dörtlüsü. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Ne yapsam da zaten iyileşemem. Ne yapsam da zaten işin içinden çıkamam dediğin bir şey. Ama aslında korkak bakıyorsun ya da duygusal bakıyorsun ya da melankolik bakıyorsun ya da geçmişteki gerçekten belki de kötü bir tecrübeye odaklanıyorsun. Belki e, hani bazen bir üşüttüğü zaman çok nazlı insanlar vardır ya, belki nazlı davranıyorsun ya da aman zaten şöyle de yaparsam da iyileşeceğim e, ya da böyle de yaparsam iyileşmeyeceğim belki diyorsun. Yani aslında böyle bir motive, motivasyon düşüklüğü var. Bir ka- kaçmak, e, kaçma durumu var. Ama buradan çıkıyorsun işte dediğim gibi Kılıç Kraliçesi kartıyla ve senin aa iyileşemem zaten dediğin şeyi iyileştiriyorsun. Böyle bir süreç var gibi sevgili İkizler Burçları. İkinci sıraya bakalım. Evlilik diyor. Tabii ki biz bu evliliği herkes için illa gerçek anlamda evlilik olarak almayacağız. Tabii ki şu anda bakacağım. Bağlılıkları anlatır arkadaşlar. Verilen sözleri anlatır. Ama bakalım. Büyük Arkana Kule, e, Değnek Şövalyesi, Kılıç Beşlisi. Bak burada yıkılmış bir birliktelik var. Sanki böyle bir sarsılmış, biraz böyle bir ego mücadeleleri devreye girmiş olabilir. Biraz böyle bir Allah Allah hani ya küstük, kırıldık birbirimize ya da patronla bozuştum, sözleşmeyi iptal edebiliriz. Böyle bir enerji var sanki burada arkadaşlar. Bazı bağlılıklar bitme noktasına gelebilir gibi. Ama değnek şövalyesine bakalım bakalım. Değnek sekizlisi. Sanki bir şeyin bitmemesi için son böyle can havliyle bir hamle yapıyorsun sanki. Bak ateşin üstünde oturuyor, görüyor musun? Bir bağlılığın, bir şeyi kaybetmemek için can havliyle bir şeyin var. Bir hareketin var. Arada dediğim gibi kavgalar olabilir, ego mücadelesi olabilir, gerginlikler olabilir. Böyle bir enerji arkadaşlar. Bir bakalım. Yani sanki ip gerilmiş, gerilmiş, koptu kopacak. Öyle bir şey var sanki burada. Kuleye bir kart alalım.
Kupa ikilisi. Bak bu kişi ya da kişiler her kimse bu düzelecek sanki ama senin çabanla olacak, biliyor musun? Senin özverinle olacak. Bir şekilde halledeceksin, bunu yoluna koyacaksın. Bak burada da kucak kucağa kucak kucağa görüyor musun? Hatta gelin damat gelin damat var. Şapka şapka. Bakar mısın? Bu senin için çok önemli bir bağ. Ve bunun gitmesini, yıkılmasını vesaire artık her neyse istemeyeceksin. Uzatmak, işte büyütmek ya da istemeyeceksin. Ve dediğim gibi bir hamlem var. Ve bu hamle işe yarayacak gibi arkadaşlar. Bunu kurtaracaksın sen. Zor da olsa bu şeyi kurtaracaksın. Böyle bir süreç. Üçüncü sıraya bakalım. Kupa yedilisi. Oo, büyük arkanlı savaş arabası. Yedi sayısı önemli. Tılsım dörtlüsü. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar kendi kendine yetebilmeyi başardığın, kendi kendine yetmeye çalıştığın bir konuyla ilgili ve bunu da gayet iyi bir şekilde başardığın, kaynaklarının, yeteneklerinin, sahip olduklarını yetirebildiğin, sana yetebildiği bir dönem olacak gibi gözüküyor. Kupa yedilisine bir kart alacağım. Zaman zaman ay yetebilir miyim kendime? Ay bilmem ne, gidip yardım mı istesem? Gidip annemden borç mu istesem? Ya da işte o arkadaş grubu beni dışlıyor ama e, yine de onların yanına mı yanaşsam? Yoksa kendime yeter miyim? Bunlarla ilgili zaman zaman kafanın karıştığı bir durum olabilir ama kendine yetmeyi başaracaksın. Büyük arkana aşıklar. Bak bak bak. altı ve yedi sayıları önemli arkadaşlar. Burada ne var biliyor musun? Ben bunun aşağıdaki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Kendine evet yetebilirsin. Kendine belki şöyle düşün. İki, bir çift var. Partner adayı, iki partner. Küstüler. Sen diyorsun ya onsuz da yaparım ama ben bu ilişki bir yere niye gitsin ki? Arada bir sevgi bağı var. Ve bu kişi de belki de evet ikiniz ayrı ayrı güçlü insanlarsınız. İkiniz de Aa, ben kendime yeterim vesaire şeyindesiniz ama burada sanki evet tek başıma da yeterim ama birlikte daha güzeliz. Sanki bir şey olacak gibi arkadaşlar. İki sıranın ben bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Kupa ikilisi aşıklar. Kendine yetmek, bağımlılık, bağlılık. Bak görüyor musun? Böyle bir şey sanki.
Senin çabanla bu oluyor. Bak tekrar diyorum. Kendine yetiyorsun aslında. Anlatabildim mi? Aslında o kişiye muhtaç değilsin ama diyorsun ki niye kötü olalım ki? Niye gitsin ki? Ya da her insanın kendine illa bir hayat, örnek veriyorum partnerlikse hayat arkadaşına illa ihtiyacı vardır. Hani dediğin bir şey sanki. Ve senin çaban da karşıdaki kişiden de destek görüyor. Her halükarda bir birleşme var arkadaşlar. Böyle bir enerji sanki. Evet, iki insan da özellikle sen tamam kendine yetiyorsun ama diyorsun ki ya bunu uzatmanın manası yok. Niye gereksiz, niye ayrılalım ki? Niye bitsin? Niye gitsin? Niye şöyle olsun? O, o benim kırk yıllık kankam. O benim işte sevdiğim adam, kadın neyse. Ve bir, bir birleşme olacak sanki. Böyle bir enerji. Sen ne yapıp edip bu kişiyi kendi hayatına çekiyorsun tekrar. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Tılsım yedilisi, tılsım üçlüsü, kılıç şövalyesi. Burada şey var sanki, ortaklaşa bir takım işbirlikleri, ilişkiler, özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı yüksek ya da a, a, aile içerisindeki iş bölümü mesela. Abi bakıyorsun Allah Allah ya yardım etsin diye bekliyorum, bir türlü yardım etmiyor. Bir şey yapsın diye, özveride, o da özveride bulunsun diye bekliyorum. Ondan sonra e, bir şey yapmıyor. Ya da ben bu iş yerine girmek istiyorum, bekliyorum bekliyorum, bir türlü aramıyorlar. Böyle bir enerji. Sen bir işbirliği içerisinde olmak istiyorsun ve bir cevaplar bekliyorsun bir yerden ama gelmesi belki de gecikiyor olabilir. O yüzden biraz tedirgin, biraz böyle bir üzgün olabilirsin. Fakat o gelecek diyor. Bak o bekleme sona erecek diyor. Bu kişi her kimse kararını verecek ya da evet ne yapması gerektiğini mantıklı bir şekilde görebilecek ve sana o beklediğin konuşmayı yapmak üzere gelecek gibi. Hemen bir kart alalım Kılıç Şövalyesi'ne. Anne tamam bırak sen, ben yaparım. Tamam, anlatabildim mi? Tamam bundan sonra temizliği o yapsın, sen her şey bir şeye karışma. Böyle bir şey olacak sanki. Ya da evet işe kabul edildiniz bak. Bir bakalım. Tılsım ikilisi. Çünkü sen her yere yetişemiyorsun. Çünkü sen yani artık yani üç, iki ve üç sayıları önemli. Sanki hatta belki de başkalarının işini kapatmaya, açığını kapatmaya çalışıyorsun sanki. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Ve diyorsun ki ya da şöyle düşün mesela.
Ya patron dedi ki tamam oraya birini alacağız ama o zamana kadar sen idare et dedi. Arkadaş idare et, idare et, göbeğimiz çatladı. Ne zaman gelecek bu yeni kişi? Bak böyle bir şey bekliyorsun ama bir türlü gelmiyor sanki. Üzüyor seni. Fakat diyor ki bu gelecek. Bu gelecek diyor. Bir tık daha sabret, bir tık daha beklet. Seni rahatlatacak enerji gelecek diyor. Şu tılsım yedilisine de bir kart alacağım. Bakalım şöyle arkadaşlar. Evet bak. Gördün mü? Bak gözü en, el, elini enseye koymuş. Uf, yani yoruldum ne? Varabilecek miyim oraya diye ufka bakıyor. <laughs> El ensede arkadaşlar. Ha gayret. O gelecek sana. Oraya varacaksın. O şey olacak. Ya beklediğin yardımı, desteği alacaksın diyor. Birazcık daha dayan diyor sevgili e, ikizler burçları. Bak hüzünden oh my god eli alnında varabilirim, yapabilirim, başardım galiba enerjisine doğru sanki ilerleyeceksin. Son sıraya bakalım. Çok güzel. Tılsım dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, o büyük arkana kader çarkı. Şimdi burada bir takım yine hedefler. Özellikle yapmak istediğimiz seyahatlerle ilgili olabilir. Dış görünüşümüzle ilgili ulaşmak istediğimiz kilo ile ilgili olabilir. Kendi evime çıkmak istiyorum, bununla ilgili olabilir. Kendi işimi kurmak istiyorum, bununla ilgili olabilir. Tamam mı? Sen bu hedefe varacaksın diyor. Burayla ilgili şu an için uyuyan bir enerji var. Tamam, kilo almaya, pardon, kilo vermeye karar verdim. Ki bazılarınız evet almaya da çalışabilirsiniz. Kilo vermeye karar verdim. Tamam, yarın diyete başlıyorum. Başlıyorsun. Ve güzel sonuçlanıyor. Böyle bir enerji arkadaşlar. Ertelediğim bir hedefin, ertelediğim bir aksiyon var. Diyorsun ki tamam yarın başlıyorum. Çünkü bu benim için gerçekten çok istiyorum. Bu seyahate çıkmayı istiyorum. Kendi evime çıkmayı istiyorum. Ee, dış görünüşüne şu değişikliğe gitmek istiyorum dediğim bir şey. Bu aksiyonu alıyorsun ve hedefe varıyorsun. Bak bu savaş arabasının karşılığı burada. Böyle bir enerji arkadaşlar. Evet, hemen bir kart alacağım kılıç dörtlüsüne. Şöyle İkizler Burcu için arkadaşlar Büyük Arkana Münzevi. Bak dokuz ve dokuz. <laughs> Derin bir uykudasın şu an için. O diyeti belki de hep erteliyorsun. Bakar mısın? İki tane yatak enerjisi var arkadaş. İki resmi var, figürü var burada. Ama diyor ki harekete geçeceksin diyor. Bak e, o kilo ne artık kilo verme aracı gibi bir şey. Bisiklet mi? Neyse artık bu. Kilo verme aracı herhalde. E, onun üstüne çıkıyorsun. Aksiyona geçiyorsun. Tamam mı? Düşünmekten, uyku modundan çıkıyorsun ve hedefine varıyorsun sevgili İkizler Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.